Haksızlık!
<laughs> Niye para verdin?
Haksızlık!
Ay şu zincirleri kes at.
Serzeniş.
Çantadan o zincirleri at. Benim biliyorsun takıntımı.
Evet ama bunu çok sevdim.
Aslında neyse.
Başka bir söyle söyle söyle.
Neyse. Yo hayat aslında daha böyle zincirli püsküllü bir çanta lazım buna.
Ama bu böyle çok zayıf değil mi?
İşte bu tayyör
Biraz, biraz
Ha
çantası yani.
daha olabilir, evet.
yani çok zayıf kal. Daha fazla olsa belki.
Buna zincir, püskül, abuk subuk bir çanta lazım.
O zaman bu kadar farklı dikkatimi çekmeyecek. Bu böyle çok cılız bir şey zincir sarkıyor orada diye düşünüyorum. Ama ben oyumu aa girsin yarışmaya derim ama şimdi Kemal'in soruları var bakalım.
Hiç de renk vermiyorsun bugün ha.
Ya, e niye yok yani söylüyorum, Seray oldum bugün.
<laughs> Güzeldi, güzeldi.
Evet.
Ha demin de aynı lafı söyledi ama.
O hak etti.
Olsun.
Aa.
Ee, tabii.
Ben oysa ki renk vermiyorum.
Gülşah'ım.
Evet, geldin seçmelere. Sana bir baktım. Hiç tanımıyorum seni. Seni alır mıyım? Alırım. Kendi adıma. Seni alırım. Çünkü bir tarzın ve bir havan var. Bir kere üzerindeki gömlek muhteşem bir parça. Tabii ki de omuzuna atamazsın bunu. Aynen bu şekilde kullanman lazım. Deli, büyük, hantal ve saçma sapan püskülleri, zincirleri olması gereken bir çanta gerekiyor. Fakat pantolon yakışmış mı? Evet yakışmış. O botlar asla olamaz. O botlar değildi.
Ve bugün programa ayakkabılara laf söyleyip geldi diğer yarışmacıların. Şu an ayağına bakmadan.
Beni ilgilendirmiyor.
Kimi ilgilen bizi, bizi asla ilgilendirmez.
Şimdi demek ki kendini görmeden, görmeden bakmış. Şimdi burada büzük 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 bu drapeler olmuş ya. Ben onu göremem. Üzerinde tight gibi bir cebi, kupuğu, işte köprü kemeri bilmem nesi olan bir pantolon var.
Pantolon var.
Tight gibi gözükse de. Şuraya kadar bir çizme giyerdin. Buraları böyle bol bol bol. Gayet hantal ve gayet böyle serseri bir kılıkla. Ama bu ne? Yakıştı mı sana? Şu anda bacakların, kendi bak senin normalde e, diz altı etek giydiğinde ve çizme giydiğinde kendi bacağını çok güzel gösteren bir kız. Şu anda bacakların, bileklerin küçücük, bacaklarım bu kadar kalıyor. Şimdi bunu bununla dengelemen lazım. Buraya kadar bir çizme, şuralarının
Hı hı.
Bilekleri de kalınlaştırması lazım.
da böyle kalınlaştırman lazım. Hep de Tuğçe'ye söylerim onu. Senin böyle gelmen lazımdı. Ama genel olarak havanı beğendim.
Postal olur muydu?
Hayır.
Çizme.
Postal da değil.
Postal da çünkü burana yapışırdı. Senin bak bacak boyu, boyunu, bacak boyunu uzatması için şuraya gelmesi lazımdı.
Yığılması lazım, yığılması. Dün e, Tuğçe'ye yine Gülşah göstermişti.
Aşağı indirmişti.
Bu.
Çorap, çorap çizmesini yığmıştı ya.
Bu. Burasında ay yakından daha fena botlar.
Dün Tuğçe'ye göstermiştin ya, çorap çizmeyi yığmıştın.
Evet. Evet, evet, evet.
Aynı mantık.
Aynen öyle.
Anladım şu an.
Çanta ve bot dışında havanı çok beğendim. Ama Bir de bir tık uzun olması lazım gömleğin.
Teşekkür ederim.
Önünün.
Evet.
Evet, gömleğin ön kısmının aynen.
Değil mi Rabia?
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Nereden geliyorsun?
Mersin'den geliyorum.
Mersinlisin.
Evet,
Aa, sen de
otuz üç online.
hemşehrinizim.
Mersinlisin.
otuz üç online.
Evet.
Evet.
Ee, yirmi sekiz yaşındayım. Hatta bitti yirmi sekizim. Aksesuar işi yapıyorum Mersin'de. Bir mağazam var.
Hmm, yani modayla ilgili bir işin var yani.
Pozcuyu bilirsiniz Kemal Bey. Evet, Pozcuyu bilirsiniz.
Hmm. Pozcuyu bilmez miyim? Orada büyüdüm ben.
Orada benim de mağazam.
Kushimoto'da mı?
Evet, aynen.
Aa.
Ben de orada büyüdüm o zaman.
Uzak doğuya doğru mu gidiyor Kushimoto falan?
Ben nerede? Sen orada.
Herhalde.
Yani
Bu arada ben de
Evet.
ne sandın?
Devam edelim o zaman.
orada büyüdüm cidden. Sen de mi? Ben de.
Şimdi programı izliyorsun.
Evet.
Kimleri beğeniyorsun?
Ee, Aleyna ile Tuğçe var. Ee, onların tarzını daha iyi buluyorum. Ee, bir benle Rabia çok itici görünüyor ekrandan. Birazcık.
Hı.
Sabiha da, e, Sabiha var orada bir tane. O da gerçekten çabalayan bir kız ama ne olur bilmiyorum.
Yani Sabiha'nın çabaladığını düşünüyorsun ama nereye varacağını bilmiyorsun. Bir ben ve Rabia'dan hoşlanmıyorsun.
Bilmiyorum, evet. Hoşlanmıyorum.
Bir izleyici olarak bunu söylüyorsun.
Evet.
Hı.
Rümeysa'yı yok sayıyorsun.
Evet, Rümeysa kaldı.
Ee, başka tarzını beğendiğin yarışmacı yok mu?
Yok.
Yok. Peki,
Kendini söylemedi.
diyelim ki seçildi. Nasıl bir etki bırakırsın doya doya modada?
Eve düşen yıldırım olurum.
Diyorsun. Büyük iddialar, cümleler.
İddialarca.
Altını doldurabilecek misin?
Kesinlikle doldururum. Ee, kendime güvenmiyorum demeyeceğim. Kesinlikle güveniyorum ve e, ben hiçbir zaman için boş şeyler konuşmam. Her zaman altını doldururum. Hırslı bir kadınımdır. Hırsımı da Doya Doya Moda evinde sonuna kadar göstereceğim.
Peki istediğin şey istediğin kadar doya doya moda evine seçilirsen gösterirsin. Fakat şimdiki halinle ilgileniyorum ben. Şakayı bir kenara bırakayım. Gerçek hayata döneyim. Sen bizim seçmemiz çekildiğinde yoktun.
Yoktu.
Olsaydın böyle gelir miydin?
Böyle gelirmiş ki gelmiş baksana.
Yani
Ee, bir, ondan bir cevap bekliyorum.
Gülşah güzel bak.
Gerçekten seçme yapıyor olsaydık böyle gelir miydin?
daha farklı şeyler de giyebilirdim.
Böyle gelir miydin?
Gelirdim.
Böyle birebir aynısı gelir miydin seçmelere?
Evet.
Ben o seçmelerde oluyorum illaki ve diyelim ki hiç Özde Karacan diye bir yarışmacı tanımıyorum. Karşıma ilk defa seçmelerde böyle geliyorsa ben senin isminin yerine bir tik atmam, eksi de atmam, soru işareti bırakırım buna.
Soru işareti. Evet.
Dediğim gibi şakaya bir kenara bırakırsak, bir Özde Karacan gerçeği varsa, eve düşen yıldırımsa o ki altını doldurur musun dediğimde doldurduğun için doldururum dedi. Şu kız, bu Özde denilen yarışmacı Mersin'den yeni gelen seçmeye beni ikna etmez. Seni tanıyorum ben. Bunların hepsi şaka. Sen böyle gelirsen ben seni seçmezdim.
Neyi sevmediniz Kemal Bey?
E, pantolonunu ve botlarını.
Ha.
O pantolonu giyemezsin.
Peki bugün...
Ee, hadi giydin. Rugan ve nubuk karışımı bir çizme mi o?
Evet.
Rugan değil, üzeri kumaş, önünde de metal var.
Hayır, kumaş kumaş. Yanar döner kumaş.
Yakından bakayım ki e, boş yere konuşmayayım.
Bak, e, bak ondan sonra daha çok öksürerek geleceksin buraya.
Parlak bir kumaş.
Daha da kaç diyorsun.
Ya.
Kaç.
Aynen.
Kaç, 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 kaç.
Bence bahçeye çık, biraz hava al.
Aynen.
Kaç. Geri, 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 geri.
Aklın yolu bir aşkım.
Allah'ım sil aklımdan, beynimden.
Aklın yolu bir.
Ee, <coughs>
Helal.
bu pantolon ve bu, bu botlarla gelen bir yarışmacını şu an söylüyorum, yanına eksi yazarım. Ama seni tanıyorum. Hayırdır? Bu ne? Evet, gömleğin şahane. Ve programın başından beri, ilk sezonun ilk programından, ilk bölümünden beri diyorum ki, kombin yapmak demek elbiseleri, ceketleri, pantolonları, gömlekleri, etekleri alıp birleştirmek demek değildir. Aldığınız parçalar üzerinde bile numaralar yapabilirsiniz. Sen bu deri ceketi omzuna attın, geldin. Ee, tamam. Fakat onu giyinip fermuarını kapattığın zaman bambaşka bir dünya. Omzuna atıp önümüze geldiği zaman bir çadır var karşımızda. Ve bunu senin biliyor olman lazım. Dolayısıyla tamam, güzel bir deri ceket, güzel bir gömlek var üstünde. Bunu bize sunma şeklin önemli. Deri ceket güzel, gömlek güzel, omzundaysa ben ne yapayım? Giyinip fermuarını kapattığında, izlediğinde göreceksin ki arkadaşlarım da katıldılar bu söylediklerime. Fermuarını kapattığın zaman oldu o. Evet, güzel gömlek, güzel e, ceket, pantolonun, botların ve çantan kesinlikle olacak iş değil.
Bir şey sorabilir miyim?
O bot zaten sana olan e, hislerimin bir kısmını yıktı şu an. Enkaz altındayım. O botları giydiğin için dünyadaki, yeryüzündeki giyilmemesi gereken son botları giymişsin. Özde Karaca. Teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Pantolon seçimim nasıl olmalıydı?
E, krep. Yine havuç model. Daralabilir aşağı doğru. Krep.
Ve evet, ve altına giyeceğin şey de bot olacaksa ya nubuk
Mat bir şey olacak yani.
Hı hı.
ya mat bir deri. Hem rugan hem kumaş, bir korkunç bir şey var ayağında şu an.
O rugan değil. Ben yakına getirdim bir kumaş tuhaf böyle naylon gibi bir kumaş.
Bir işte neyse yani, yani kabaca izleyiciler anlasın diye.
Ee, bir de üstüne deri pantolon da daha da gözümüze iyicene battı yani.
Yani böyle bir e, hata, evet sen daha önce söyledin, e, o çıktığında öyle oluyor, bu çıktığında böyle oluyor. Evet, böyle bir hatayı sen yapamazsın.
Kabul edilemez. Yapamazsın.
Aynen.
Bu bizim sana olan, senin vizyonuna, zevkine olan inancımıza ters. Ben sana aslında şu anda iyi bir şey söylüyorum. Sen belki üzülebilirsin ama bir Özde Karacan doya doya moda seçmesi konseptine böyle gelirse doya doya modaya katılamaz benim gözümde.
Yo.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok uzatmayacağım. Ee, mont açıkken ve sırtındayken gerçekten kombinin hiç iyi durmuyordu. O güzelim gömlek bile heba olmuştu. Deri pantolon ne mana? Ben de deri pantolonu beğenmedim. Ee, ayrıca deri pantolonu sana çok yakıştıramadım da. Çünkü önü çok yukarıda olduğu için gömleğin her şey ortada şeklinde.
Ya pantolon denemek istiyorum çünkü laf ediyorlar.
Dene ama dediği gibi mesela krep, daha saran güzel krep bir pantolon deneyebilirsin. Daha mat bir renk deneyebilirsin siyah olarak yine. Ayağındaki botlar feci, fena. Yani ilk zaten o dikkatimi çekiyor. Bütün kombinini aşağı çeken bir bot seçmişsin. Çantana bayılmadım. Ee, saçların çok güzel sadece bugün. Saçının modeli çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Rengini, kesimini ben yaptım ya, iltifatları ben kabul ediyorum.
Evet baksana çok güzel olmuş. Evet, puanlamaya geçiyoruz.
Teşekkür ederim Seray Hanım.
Demek ki Özdeciğim, herkes tam konusu ayakkabıda hata yapabiliyormuş.
Tabii ki de.
Kafanız karışabiliyor.
Ama şöyle Uğurkan Bey, totale vurduğunuzda burada ayakkabı seçimlerindeki en iyi yarışmacı olduğumu düşünüyorum.
Ama bugün bu mevzunun üstünde olduğu için.
Ama bugün tam da bu konuyu açıp en kötü ayakkabıyla botla
Evet, <laughs> biraz kötü oldu.
Gerçekten.
gelmen. Yani bugün hani vardır ya, Allah'ın sopası yok derler ya,
İronik.
<laughs>
bugün tam öyle oldun. Senin durumun bu yani.
Canım sağ olsun benim.
Ha?
Al kızım üç.
Teşekkür ederim.
Üç.
Teşekkür ederim. İki. Kesin iki.
İki.
Biliyordum.
Üç.
Teşekkür ederim.
Kemal'le bizim hep bir fark vardı.
Evet, seni uğurluyoruz.